Selamlar dostlar. Yeni bir gün ve yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Önceki videoda biraz map'te farm atacağımı söylemiştim. Map'te birazcık farm attım. Münzevi tavsiyesi eventi vardı. Sadece bir tane düşürebildim. Çok zor düşüyordu. Şöyle Ejderha kükremesi, Unutkanlığın kitabı, hava kılıcı BK'mız, ejderha yardımı, uçan tılsım, ejderha yardımı, bir tane daha ejderha yardımı, dehşet, güçlü beden, keskinlikle düşürdüğümüz BK'lar arasında 480 adet de cesaret pelerini düşürdüm. Bu hesapta tecrübe yüzüklerini verdiğim hesap arkadaşlar. Hatta biraz da tecrübe yüzüğü biraz önce sattım. Totalde 36 M paramız oldu. Şöyle 25 adet de tecrübe yüzüğü duruyor. Dostlar pazarımı da kurdum. Şöyle 23 adet hidra sandığı kasmıştım. Onları pazarıma ekledim. Şöyle BK'ları falan da ekledim. Onun dışında pazarımızda da 2 won 120 M'lik bir satış yapmışız. Onu da üstümüze alalım. Dostlar bütün hidra sandıklarımız da satıldı. Şöyle 671 M. Güzel para, hayırlı olsun. Şu parayı bir won yapalım abi. Şöyle döviz bürosu. Şöyle bir 6 won yapalım. Şöyle şimdi bir item buldum, onu almak istiyorum. Şöyle nerede ticaretçimiz? Hemen sizlerle beraber paylaşayım. Biliyorsunuz benim savaş yaban domuzum kaybolmuştu. Şöyle günü yüksek, fiyatı da uygun bir tane buldum abi. Şöyle 10 won 25 M. 15 gün 4 saatlik. Yani 15 gün benim nereden baksan aylarca bana yeter. Tabi Allah korusun <laughs> tekrardan başına bir şey gelmezse. Şöyle 10 won 25 M aynen. Hayırlı ve uğurlu olsun diyelim. Şöyle tekrardan kontrol edeyim bir. Aynen money yansıtmalı. Tamam. Hayırlı ve de uğurlu olsun. Şu 6 saat kalanı ilk önce bitiririz muhtemelen. Ne yaparız? Bakarız yani. Dostlar totalde 4 adet de app kuponu satın almak istiyorum. Malum oyuna para yatırmıyoruz. App ihtiyacımızı app kuponu satın alarak gideriyoruz. Şöyle 4 adet satın alalım. Totalde 200 app. Bu şarın biliyorsunuz otomatik avıydı, tecrübe yüzüğüydü, hırsız eldiveni falan bir sürü şeye ihtiyacı olacak. Şöyle şunları sizlerle beraber bozdurayım abi. Hayırlı ve de uğurlu olsun. Kişisel premium dükkanda indirime girmiş. Şöyle 5 deneme bir şansımı denemek istiyorum. Bakalım. Bir tane satın aldık. 3 gün dedi. Çok güzel. Bir tane daha alalım. 6 saat maalesef. Bir tane daha vurduk. 12 saat. Bu da kötü. 40 saat. Fena değil. Son bir tane daha deneyeceğim. 6 saat. Tamam, şimdilik kalsın. Zaten daha şöyle 30 gün falan var. Şimdi yeter yani. Bayağı bir süre. Biraz da şamanda da vardı hatta. Eskiden kalma. Dostlar geldik Huanso'ya. Birazcık leylak kasmıştık. Alp gülü falan. Şeftali çiçeklerinin bir kısmını pazardan aldım. Bunlarla mavi şebnem yapmaya çalışacağım. Biraz mavi şebnem bizde vardı zaten. Üstüne gelirse de bakarız. Şöyle 600'e de zin suyu yaptık. 50-50'li şansımızı deneyelim.
Evet, tık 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 hepsini yapayım. Galiba iki paket yok. Bir paket arkaya gitmiş. Hangisi gitti acaba? Muhtemelen şu 50'lik gitti. 3 dakika 50 STR'lik gitti. Aynen o gitmiş. Onun dışında şu 100'lük inşallah güzeldir. 3 dakika 70 iyi. Kullanırız bunu. 3 dakika 120 bu bizde de vardı. Bunun üzerine ekleriz. Satarız bunu. Çok güzel para ediyor. 10 dakika 70 bu da çok güzel arkadaşlar. Bu da güzel para ediyor. 10 dakika 50 bunu da kullanırız. Sıkıntı yok. Şu ikisini satarız ama. Şu 10 dakika 70 STR yaklaşık 35 M falan ediyor 50 tanesi. Onun dışında bu da 50 M falan eder diye düşünüyorum. Bende de önceden kalan 100 tane vardı arkadaşlar şu şebnemden. Şunu 3 won'a pazara atıyorum. Çünkü baktım pazara 200'lüsü 4 won'du. Basit matematik olarak da 150 tanesi 3 won eder. Şu 10 dakika 70'i de 35 M'den atmak istiyorum. Şöyle hemen sizlerle beraber 35 M. Şunu da satmaya karar verdim bunu. Bu da 27 M ediyormuş. Bunu da 27 M'e atalım. Şebnem yapmak her türlü karlı yani. Çok fazla zarar ettirmiyor. Dostlar bu arada Marmara'ya başlamak isteyen kesinlikle başlamalı. Şu canlılığa bakar mısınız abi? Bunu bazen videolarda söylüyorum. Bakın Marmara öldü bitti falan diyenler bakın abi. Allah aşkına bakın yani. Çok kalabalık. Başlamak isteyen başlasın. Server akıyor yani. Dostlar ben altın kutu satın almaya karar verdim. 219 hep karşılığı. Şu dördünü 15 gün boyunca veriyor. 219 hepten satın alalım. Yalnız şöyle de bir sıkıntı var. Bizim yine hepimiz kalmıyor oto satın almaya. Onun için sanırım bizim bütün parayı bir bitirelim. Bir app kuponu falan satın alalım. Dostlar otomatik av içinde 2 adet daha 50 app kuponu satın alacağım. Zaten bunları da alınca paramız aynen 2M kaldı. 1 won 2M var. Şunları da hemen sizlerle beraber aktif edeyim. Otomatik avı da şöyle direkt 15 gün satın almak istiyorum. Zaten sürekli kullanıyoruz. Lan ben ne yazdım? Niye olmadı? Otomatik av dedim. Heh, aynen. Geldi. Şöyle satın alalım sizlerle beraber. 90, 95 hep karşılığında. Güzel. Kaç hepimiz kaldı? İyi, 37 hep. Sıkıntı yok. Kalsın. Metin farmı yapmaya da devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle beceri kitabımızı aldık. Hırsız elime düşmüş. Şimdilik almayacağım. Böyle taşımızı da aldık. Bu taşları da gaya puanı yapıyoruz. Beceri kitabımız da şiddetle vuruşmuş. Şöyle bir adet metnimiz daha kesildi. Yetişemedim videoyu almaya. Şöyle unutkanlığın kitabı falan. Bakalım beceri kitabımız neymiş? Suikast güzel, bu kalır. Şunu da açalım, içinden ne çıkacak? Suikast misillemesi. Neyse bunu atalım, bu çok para etmiyor. Tecrübe yüzüğünü aldık. Şöyle dostlar bir metnimiz daha kesildi. İnşallah bir cesaret pelerini atar derken Kordrokilis atmış sanırım, event var. Cesaret pelerini de atmış, çok güzel. Kutsama kağıdı da atmış, süper abi. Beceri kitabımız neymiş? Alabilirsek aynen aldık. Yansıtma. Maalesef Nefret map'ine de geldik. 100 level metni de kestik arkadaşlar. Şöyle taşımızı alalım. Beceri kitabımız neymiş? Hemen bakalım. Sinsi zehir. Aa, fasulye atmış. Güzel. Fasulye de bir 10 M ediyor herhalde. Onun dışında başka bir şey var mı? Tec var. Unutkanlık neymiş? Büyü çözme. Devam hocam. Bir adet daha metnimiz kesiliyor. Bakalım ne attı? Tec var. Beceri kitabı. Cesaret pelerini çok güzel. BK'mız çöp. Onun dışında aynen cesaret pelerini atması yeterli zaten. Bu metnimizi de kesince bütün 100 level metinleri ben kesmiş olacağım. Bu CH'deki. Şöyle kutsama kağıdımız var. Unutkanlık kitabı, beceri kitabımız, cesaret pelerini var mı? Sanırım yok. BK'mız neymiş? Maalesef BK da kötü. Tecrübe zümrütü de alalım. Dostlar bir arkadaşımız bana bu maplerdeki zümrüt damarını kazıp madencilik önermişti. Yani ben artı 90 beta maplerde çok fazla madencilik yapma taraftarı değilim. Çünkü hep şu slotlarla başımız belaya giriyor. Hani şey demişti, slotları bir kenara al, sen öl, sonra onunla işte o şekilde madencilik yap falan. Bunlara ben canım sıkılır yani. Çok verimli olacağını düşünmüyorum. Yapana da saygı duyarım. Şöyle bu metnimiz de kesildi. Çok yetişemedim. Çok hızlı kesiyoruz maşallah. Kutsama kağıdımız var. Onun dışında cesaret pelerinimiz sanırım yok. BK'mız da şifa BK'ymış. Bir adet daha 100 level metin kesiliyor. Bakalım ne atmış. Unutkanlık kitabı. Beceri kitabı neymiş? Şiddetli vuruş maalesef. Bu metin çöp herhalde ya. Aynen bu metin çöp. Bir adet de General Kappa bulduk. Kendisi zaten çok kolay kesilebilen bir boss. Buz element ve kendisine sanırım şeytan işliyordu. Şöyle kestik hocam. Karanlığın sandığımızı alalım. Kesin atıyor diye biliyorum ama sanırım atmadım lan yoksa. Galiba atmamış. 60-60 ben görememişim pardon. Şöyle 95'lik metinde kesiliyor. Hocam ver oradan bana bir cesaret pelerinimi. Ruh taşı atmış. Beceri kitabı neymiş? Kurt nefesi maalesef bu da çöp. Cesaret pelerini var mı? Maalesef o da yok. Bu metnimiz de kesiliyor. Hadi hocam. Kitap sandığı misillemesi. Beceri kitabı, ruh taşı. Şöyle beceri kitabına bakalım. Çabukluk maalesef bu da kötü. Bunu açtık. Suikast bu neymiş hocam bugün? Suikasttan çektiğimiz bizim ya. Şöyle bir adet de Kızıl Reis bulduk. Zehir kanamama atamamak birazcık sıkıntı yapabiliyor ama o güzel. Şey de attı bu arada. Kor Draconis attı. Güzel hocam bayağı bir şey attı. Kutsama kağıdımız var. Korumuzu alalım. Karanlık sandığımız var. Unutkanlık kitabı. Bayağı da böyle bir silah mila atmış yere. Dolmuş yani yer. Ben bunları bir toparlayayım.
Yine kolay kesilebilen bir boss buldum. Kemik surat. Çok eskilerden bunu keserdik. Böyle patlattık hocam. Bayağı da bir şey attı bundan yalnız. Böyle kutsama kağıdımız var. Güzel. Karanlığın sandığı. Cesaret pelerini var mı acaba? Sanırım yok. Ben bir toparlayayım. Temin kestiğimiz kemik suratın bu da zalim olanı. Zalimini de keselim hocam. Ne atmış? Tecrübe yüzüğü var. Karanlığın sandığı. Onun dışında başka da bir şey sanırım yok. Bir adet de 105 level felaketin metni bulduk. Felaketin metni bulduk. Şöyle ne atmış hocam? Beceri kitabımız. Cesaret pelerini güzel. Bayağıdır atmıyordu. Tecrübe yüzüğümüzü de aldık. Kılıç çevirme beceri kitabı. At bunu hocam. Çok para etmiyor. 100 level metninde kesiliyor. Ne attı hocam? Cesaret pelerinimiz var mı? Kutsama kağıdımız var. Genelde bu 100 level metinlerinde zaten kutsama kağıdı atıyor. Çok güzel. Cesaret pelerini de var. Beceri kitabımız neymiş? Karanlık taş. Yol üzerinde bir adet daha 105 level metin buldum. Onu da keselim. Sanırım şöyle cesaret pelerini yok sanırım. Tecrübe yüzüğü var. Beceri kitabımız var. Çivit kurtulu maalesef. Beceri kitaplarından yana pek şansımız gülmedi. Bir adet de namertlik metni bulduk. Şöyle keselim hocam. Cesaret pelerinimiz var. Güzel. Bu metinlerden de genelde cesaret pelerini atıyordu galiba. Öyle hatırlıyorum. Şöyle beceri kitabımız neymiş? Ona hemen bakalım. Kurt pençesi maalesef. Şöyle bir metnimiz daha kesiliyor. Hadi bakalım bir cesaret pelerini daha atar mısın hocam? Attı mı? Galiba atmadı. Şöyle BK'mıza bakalım. Hafif adım maalesef. Bu da çöp. Şu haddini bilmez arkadaşımız da metnimize kase atıyor. Yapacak bir şey yok. Bakalım cesaret pelerini bana atmış. Tamam, hiç sıkıntı yok. BK'yı onu alsın. BK'yı da bana atmış. E kardeşim sen niye geldin kase attın madem? Ha, niye attın yani? Bu arada cesaret pelerinimiz de totalde tam 600 tane oldu. Reis'le ikiz gibi aynı metni yine kesiyoruz. Adama kor attı. Bize ne attı hocam? Beceri kitabı bize atmış. Bakalım. Ateş eyaleti maalesef. Onun dışında bir pelerin falan var mı? Yok. Dostlar geldik büyülü ormana. Burada hesabımız simyayı açmadan kasılabiliyor. Ben de zaten simya açma taraftarı değilim. Uzatması falan bir ton dert. Burada birazcık otomatik avda kasılsın. Metin farmını ara verdim. Hidra falan yapmayı düşünüyorum. O şekilde kasılsın burada. Dostlar Hidra'nın yanına da geldik. Şöyle patlatalım hocam. Kaç tane atacak? Şöyle 1 dedik hocam. 2 dedik.
Sanırım 2 atmış. Ben toparlayayım. Pardon arkadaşlar, 3 atmış. Tamam 3. Tamam, başka yok. Dostlar ben uyudum, uyandım. Hesabımız otomatik avda 98 levele kadar kasmış. Bayağı da kalabalıktı ama şu an sabah saatleri olduğu için yine biraz dün geceye göre iyi durumda kalabalıklık oranı. Biraz da sabah aslında metin farmı da yaptım. Onları kayıt almadım. Şöyle orman metni falan kestim. Şöyle pelerinimiz 740 olmuş. Onun dışında 2 adet daha yeşil ejderha fasulyesi kasmıştım. Ve bu metinden de ne atmış? Hemen bakalım. Bıçak çevirme. Tecrübe yüzüğümüz var. Hırsız eldiveni almayacağım. Onun dışında da bir şey yok. Ben şimdi şehre gitmek istiyorum. Şöyle biyoloğu vereyim. Alt görevini falan halledeyim. Şöyle biyolog dayının da yanına geldik. Ork dişi bir tane bulmuşsun. En iyi kalitede. Çok güzel. Bir tane daha kaldı. Şöyle üstümüzde de bir adet daha mevcut. İnşallah yarın bunu hallederiz. 10 hareket hızımızı da alırız. At görevimizi de yaptık. İnşallah tek de geçer derken maalesef yandı. Şöyle geldik ikinci defa. Görevimizi tıklayalım. İnşallah yormadan geçer ya. Süper abi. İkinci denemede geçti. Atımız 10 level oldu. Bu arada 10 level olunca mı? Aynen. 10 level olunca çöle yolluyordu bizi. Aynen. Şu an görev geldi mi? Şöyle geldik. Şu akrep okçulardan ve şu yılan neydi? Yılan okçuları kesiyoruz. Onlardan kaç tane istiyordu bizden? 100 tane istiyordu sanırım. Şu tıklayalım. Aynen 100 tane bunlardan totalle kesmemizi istiyor. Ben bunu yapayım. Geleyim abi. Şöyle görevimizi de yaptık. Sınav sonucu diyoruz. 500.000 yak karşılığı. Yarın yine gel diyor. Bakalım tekrardan. Ha, 8 saat sonra. Bunu akşama bitiririz. Bir şey paylaşmak isterim. Şöyle tam Hidra'dayken Ninja'mın oyunu kapandı. Tekrardan girdim. Şöyle marka balık ne var ne yok bastım. Yani can %50 iken başladım ve kesmeyi başardık %4 kala. Gerçekten kesemeyeceğim diye çok korkmuştum ama çarımız kuvvetlenmiş. Şöyle patlattık hocam. Kaç tane atmış? 1 dedik. 2, 3, 4, 5 var mı 5? Sanırım 5 yok. Güzel. 4 değildir. Bir tur daha hidramız kesildi. Şöyle patlatalım hocam. Kaç tane atmış? 1 dedik. 2. Bir tane abone sandığımız var. 3 dedik. 4 var mı hocam? Sanırım 4 yok. Ben bir toparlayayım. Tekrardan hidraya geldik. Şöyle patlatalım hocam. Bundan kaç adet atmış? Bir adet daha yeşil abanoz sandığımız var. Şöyle 1, 2, 2, sanırım 2 ya. Aynen. Yok, bir tane daha varmış. 3 atmış. Çok güzel. Maşallah diyelim. Dostlar bu videonun da son hidrasına geldik. Şöyle son kez patlatalım. Bakalım. Sanırım atmadı mı?
Galiba atmamış maalesef. Yani bir tur bir öncekilerde falan güzel atmıştı ama. Yani Hidra'nın böyle bir şeyi de var arkadaşlar. Bazen kesiyorsunuz. Hiç sandık alamayabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Hiç atmamış. Totalde de 35 adet Hidra sandığı kasmışız. Şöyle Şaman'la da biyoloğun yanına geldik. Bir tane bulmuşsun. Çok iyi abi. 21 adet daha kaldı biyolog bunun. Ninjam'la da biyoloğun yanına geldik. Şöyle liderin notları. Çok güzel. 3 tane sonra bunun da lider notu bitecek. Dostlar düşürdüğümüz bütün Hidra sandıklarını pazarıma ekledim. Şöyle açalım. Düşürdüğümüz yeşil ejderha fasulyesi de abi bir yandan satılıyor. Güzel. Şöyle onun dışında bir tane bastığımız artı 9 pençemiz vardı. O satılmış 3 won. Geri kalan zımbırtılardan da 88 M alalım üstümüze. 5 won'a yakın bir paramız var. Hidra sandıkları da satılmaya devam ediyor. Hidra'dan düşürdüğümüz şöyle abonoz sandıklar birikmeye devam etmişti. Ben de Suram'da açmaya karar verdim. Çünkü Ninjam'da yeterince kritik delici var. Suram'da açayım. Bunda da birazcık biriksin. Şöyle hızlı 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 açalım. Bu arada bu tarafa bir şey geldi mi? Gelmedi. Tamam. Devam edelim. Zen fasulyesi de çıkıyor. Hepsini bir açalım seri seri. Totalde sanırım 21 veya 23 adet kritik delici vardı. 76'ya 71 olmuş. Gayet iyi. 11 tane de zen fasulyemiz. 3 tane efsunumuz, 3 tane de arttırma kağıdımız. Bunları da kullanırız. Dostlar ben bir adet de 100 levellik şöyle berserker kastan almak istiyorum. 2M karşılığında. Bunu bir 5 efsun yapalım. Onun harici 5 efsun yaptıktan sonra şu 3 tane efsun nesnesini de kullanırız. Dostlar inanmazsınız tam 16 tane kutsama küresiydi anca geçti. İnşallah efsunda şanslı oluruz da. Bakalım attık hocam. 15 rüzgar 6 şeytan tek attık. Çok iyi. Bu bizim işimize geliyor abi. Süper. Şöyle gittim bir tane daha kask aldım. 5 efsun yaptım. Kalan 2 efsun nesnesini de atalım. İnşallah daha güzel bir şey yakalarız. Böyle attım. Çöp geldi. Bir tane daha attım. Bu da 15 şimşek 10 rüzgar geldi. Yalnız bu da para eder arkadaşlar. Yani bu da pazara atsak bence 1-2 won falan eder. Yine sıkıntı yok. Dostlar hazır zen fasulyemiz 11 adet varken kötülük olma kağıdı satın aldım. 12 tanesine 1.8 won verdim. Şöyle başlayalım. Keskinliğimizi ilerletmemiz gerekiyor. Derecemiz de var. Şöyle ilki yandı. Devam edelim. Büyülü keskinlik. Çok güzel geçti. G9 oldu. Şöyle devam edelim tekrardan. Hata dedi. Devam hocam. Yine hata dedi. Lütfen hocam hızlı hızlı geç ya. Zen fasulyesi almak istemiyorum. Bu da hata dedi. Yapacak bir şey yok. Sanırım yeter ya. 11 tane şimdilik en azından. Bu da hata diyecek. Yok geçti güzel. G10 oldu. Süper abi. Kaç derecemiz? Eksi. Şimdi şunların hepsini bir bassak. 6 tane diyor. Bir tane daha bir deneyelim.
Şöyle P'ye hadi inşallah. Tek atarsak hadi. Hata dedi. Bu arada bayağı da yiyormuş he. Bir tane daha denesek mi? Neyse ben bir korumalı alana gidip deneyeyim ya. İçimde kalmasın. Dostlar bütün hidra sandıklarımıza satılmış. Totalde 1T paramız, aldık bu parayı. Birazcık daha zen fasulyesi satın almak istiyorum. Totalde 12 adet daha zen fasulyesi satın aldım. Zen fasulyeleri çok pahalı arkadaşlar. Marmara serverında tanesi 13M falan. Şöyle okuyalım, inşallah tek atarız. Hadi hocam. Hadi. Hata hiç zaten ümit bile vermedi. Şöyle tekrardan deneyelim. İnşallah artık zorlamaz ya. Çok para kaybettiriyor bize. Ha, bu da yandı. Şöyle herhalde bir kez daha denesem. Abi yapacak bir şey yok. Ben bunu deneyeceğim. Dostlar ben 200 adet ay ışığı satın almak istiyorum. Bunun sebebi hem içinden zen fasulyesi çıkıyor. Ejderha parşömenine de ihtiyacım var. Bu şarada kritik, delici yaşam her şeye ihtiyacı var. Şöyle 200 tane alalım. Duruma göre belki hepsini açmayabilirim. Hani 100 tane açıp 100 tane pazara da atabilirim. Çünkü parça şeklinde alınca çok daha pahalıya geliyor. Ben de dedim 200 tane alalım paramız varken. Şöyle hatta ay ışıklarını da açalım. Şöyle tak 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 bir sürü açalım abi. Kutsama küresi falan da çıkıyor. Büyülü bakıra da bu arada ihtiyacımız vardı. Bu ama zen fasulyesi çok az çıkıyor abi. Şöyle 3 dedi. Zen fasulyesi 4 dedi hocam. Hadi şöyle bir 10 tanenin üzerinde en azından çıksa süper olur. Bu arada 100 taneyi açtık bile biz. Neyse açalım bari hepsini ya. Parşömene zaten ihtiyacımız vardı. Biraz paramızı da hiç ettik ama yapacak bir şey yok. Lazım yani. Ben normalde bu parayı başka şekilde değerlendirmek istiyordum. Şöyle 8 metin kolye falan bir bakmayı düşünüyordum. Hani biraz daha para biriktirince. Şöyle zen fasulyemiz 11 adet olmuş. Aynen totalde 11 adet zen fasulyesi. 12 tane ejderha parşömeni. Onun dışında 11 tane büyülü bakırımız, 10 tane kutsama küremiz. Bir sürü zımbırtılardan çıkmış. Bunları atarız yere. Onun harici başka bir şey var mı? Ya, kritik delicilerde 121'e 116 olmuş. Kutsama kağıdı da biraz gelmiş. Onun dışında başka bir şey yok. Hatta şöyle bir tane zen fasulyesi basalım. Tekrardan deneyelim hocam. Devam dedik. Devam dedik. Hadi. Abi yapma be bak. Bu da geçmezse bir daha kötü kovma kağıdı satın almam. Akışına bırakırım hocam. Şöyle tekrardan zenlere bas. Hadi hocam lütfen bak. Son deneme. Hadi. Tak. Tak. Geçti. Vallahi geçti hocam. Son denememizde geçti. Büyülü keskinlik Perfect Master oldu. Şöyle bu arada bunlar yetecek mi? Muhtemelen yetmeyecek de. Neyse hallederiz bunu.
Aynen bir 5-6 tane daha almamız lazım. Şöyle bakalım. Simyamızı da açıp. Totalde 698 STR veriyor arkadaşlar. Cennetin gözü küpeyle. Kalkanımızdan da 8 zeka geliyor. Daha hani kostüm fişine zeka, işte inci kolye falan bir sürü şeyle bu 750 falan olur diye düşünüyorum. Gayet iyi yani. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim zaten. Bayağı bir uzun oldu yine bu videoda. Arkadaşlar sizden tek istediğim şey kanalıma like atmanız. Çünkü biliyorsunuz günlük video atmaya çalışıyorum. Kanalın da ön plana çıkması için tek önemli olan şey like atmanız. Like tuşuna basalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.